Bismillahirrahmanirrahim. Bugün günlerden Salı günü 14 Şubat 2023. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Hanaka ilçesinin Şamirza köyüne gelmiş bulunmaktayız. Bugün burada merhum Hasan Ok, merhume Kıymet Ok, merhum Orhan Ok ve merhume Fatma Erden hayrına sıcak ekmek ikramlarını ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Rabbim kabul eylesin ve Rabbim siz değerli bağışçılarımızdan razı olsun.
Muhammed'in babamca. Ana. Var. Ana Muhammed. Oo, hepsi seni. Sana ne?
Al sen Omar'ın nanını götür. Al. Çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada yağmurlu havada sıcak ekmek ikramlarını ihtiyaç sahiplerine dağıttık. Şimdi merhum Hasan Ok, merhume Kıymet Ok, merhum Orhan Ok ve merhume Fatma Erden hayrına dua edilecektir. Rabbim kabul eylesin.
Ana iyi veren adım aslında tamam. Sadaka kavun kadarına kastedin peşin. Bulunmasın Allah Teala'nın devletinden ziyade olsun. Allah.
Orada bir kitap maydan al.
Haber.
Gel bakalım gel. Gel gel.